Şey yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Evi restore edeceğim.
Attığım bakışı görebilmeni o kadar isterdim ki.
Niye ki? Bence baya güzel bir ev olacak.
Ha, kendi evini mi?
Evet.
Ha tamam.
<laughs> Sen, sen, senin evini değil ya. Kendi evimi yapacağım.
A- Aynen ben benim evi zannettim de o yüzden böyle bir ekrana bir bakış attım böyle canına mı susadın der gibi. O yüzden.
Şaka yaptım. Aslında sana sürpriz yapmak için evini deliyordum.
Hmm, evimden de ben de seni.
Aa Emir abi ev içeriden çöktü.
Çok iyi abi.
Ta- tas düştü evin üstüne.
Harika.
Hacer tas oldu ya.
Amına koyayım çok korktum.
<laughs> Ne yaptın Emir abi az önce?
Nereye?
Burayı deldin mi gerçekten?
Abi taş düşmüş. Ben de kaçmak için.
Ya ben sana seki... Aa delmiş. Ya görünce diyeceksin Ozan diyeceksin ne zeki adammış <laughs> diyeceksin.
Buna hiç şüphem yok bu arada.
Çok, çok şaşıracaksın evi görünce nasıl bu kadar harika yaptın.
Nasıl bu kadar harika yaptın? Harika.
Harika. E, bak Emir abi nasıl olmuş.
Bir şey diyeyim mi? Daha güzel olmuş ha.
<laughs> Emir abi bu, bunu kırsan Emir abi.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Şu optis. Evet.
Şu şunun karşısında da bu neden bunun karşısında değil? Aa yok karşısındaymış.
Bakayım. Karşısında evet.
Ama bir blok geriye al.
Ben hepsini neyi? Kolonu mu?
Hı hı. Daha hoş durur.
Ha şey daha evet doğru diyorsun. Emir abi sen çok zeki bir, bir şeysin. <laughs>
Sağ ol, garip bir şey.
Kırar mısın Emir abi?
Neden?
Kır.
Çok masum söyledin amına koyayım, tamam.
Evet kır lütfen.
Evimden çık senin a- koyarım. Tamam ben bu ağacı büyütürüm, sen de obsidiyeni kırarsın.
<laughs> Aa şey Emir abi bak orada neler var.
Gel saldıralım ya.
Gördün mü?
Bir baskın kurtarabilir miyiz sence?
Em, em, baskın mı yapalım?
Ha, selamünaleyküm.
Ya bunlar çok kolaymış ya.
Ya baskın başlatalım.
Ha, baskın.
Hı hı.
Emir abi baskın geldi köye.
Az siktir.
O, köyler ölecek. Köyler ölecek.
Köylülerin etrafını kapatmadık.
Evet.
Geliyor orospu.
Köyün içindeler mi? Köyün içinde mi?
Hı hı.
Ha şurada gördüm onları gördüm.
Tamam sen onlarla ilgilen, ben şuraları kapatayım hemen.
Onları mı keseyim?
Aynen abi.
Ah! Aa, beni yenemezsiniz çünkü ben süperim.
Gerçi bunlar bize saldırıyor ya. Köylülere saldırmazlar herhalde.
Evet köye saldırmıyor ki.
Ama ya sal...
Emir abi ben ölüyorum.
Ölme.
Ölürsem ölürüm.
Yapma ya.
Evet. Dur biraz yemek yiyeyim. Lan okları vardı doğru.
Oğlum bu köylüler çok rahat. Bize çok güveniyorlar ha. Adam oturmuş benim duvar çekmemi izliyor ya.
Emir abi şu an yeniyoruz onları.
Valla ben duvar çekiyorum abi.
Ah.
Bütün savaşı sen geç gerçekleştiriyorsun.
Ah. Emir abi duvar çekme boş ver gel.
Oğlum bunlar eğer köylülere saldırırsa boku yeriz. Yaptığınız bütün sistem çöker şu an. Lan kardeşimi sal orospu çocuğu seni.
Emir abi su beni kollarını alsana. <laughs>
Oğlum inek de beni kovalıyor. Sen de ineğe saldır.
<laughs> Miydi?
Sadece bu ikisi kaldı sanırım ha.
<laughs> Evet olabilir.
Oğlum bir yardım et ya artık.
Benim iki kalbim var.
Yemek ye.
Yiyemiyorum ki, kovalıyor. <laughs> Dur şurada yiyeceğim şimdi.
Tamam öldü. Aa bana geliyor hala ya.
<laughs>
Ozan bir kalbim var. Gülme göt veren gülme.
Dur saldırıyorum, merak etme. <laughs> Tamam belasını şey yaptım onun. Ha, aldım onu, aldım.
Az siktir ya Ozan.
Olmadı. Lan!
Ozan canını dişine takacaksın aga şimdi. Yapacak hiçbir şey yok.
Köylere vuruyor mu bunlar?
Evet. Bunların amacı zaten köyü basmak.
Allah, yerden bir şeyler çıkıyor. Öldün mü?
Yenildik amına koyayım. Ne demek öldün mü?
Yenilgi yazıyor burada.
Evet çünkü bütün köylüler öldü. Ah Ozan, hayat böyledir işte abi. Her zaman yükselişi olacağını zannedersin ama düşüşler de olur.
Biz yükselmedik ki düşelim.
Sağ ol ya amına koyayım. Gerçi evet lan, düşününce hiçbir zaman yükselemedik o kadar. Var mı bloğun falan?
Var bende blok.
Fazladan var mı?
Var.
Ya da şey yap. Sen çık böyle, ben altından kırıp kırıp yukarı geleyim. Bana mıydı o?
Bana!
Ozan etrafını duvar çek. Ananı sana ananın amına.
Emre abi.
Ozan! Öldün mü lan?
Yarım kalbim kaldı.
Hmm. Yemeğin var. Abi beraber zıplaya zıplaya çıkacağız ya. Gel böyle. Koysana. Oğlum koysana, bende blok yok.
Ha. <laughs> Ben de sen koyacaksın sandım.
Ben de koymanı bekliyorum. <laughs> Zıp. Bulduk bulduk bulduk. Aa, aa geldik şeye.
Neyi buldun? Bu şey kale değil mi burası?
Hı. Sıkıntı yaşayacağını düşündüğün an e, şeyi eline al. Kalkan yerine. Onu birinci slota koy Ozan.
F mi?
Hayır ama önce totemi birinci slota alman lazım.
Bu ne işe yarıyor yani?
Al al.
Aa, kalkan.
Elinde ölümsüzlük totemi varken ölürsen canın full oluyor ve altın elma yemiş gibi şey oluyorsun. O zaman bunlar bana odaklanmışken sen öldürsene şunları.
O ne? Tam bir tane çubuk aldım. İki çubuk var.
Tamam bir on on beş tane olsun. İşimizi garantiye alalım.
Kapatıyorum.
Hayır öyle değil öyle değil. Biraz geniş yap da adamlar spamlanabilsin.
Buraya çatı yapayım mı?
Yap abi.
Bu kadar yeter mi?
Yeter.
Aa, geliyorlar.
İşte bak bu gerizekalılar spamlanıp dış taraftan ateş ettiği için sıkıntı çekiyoruz. Hani buranın üstü kapalı olursa direkt içeride spamlanırlar. Dışarı çıkamazlar diye düşünüyorum. Geldi mi?
Geldi geldi. Tam beş tane oldu.
Bende hala iki tane var. yedi oldun mu?
Ben sekiz.
Oba! üç tane daha alıp gidelim abi.
Ne yapacağız bunları?
Enderman gözleriyle birleştireceğiz. Abicim benim kazma kırıldı.
Benimkinin de canı az.
Üstünde demir var mı?
Yok.
O zaman onlarla altın şey yapalım.
Çubuğumuz yok ki.
Burada ağaçlar var ya, mavi ağaçlar. Onlardan çubuk yapılıyor. Bunları atsana. Altınları. Hı hı.
Altın mı?
Oğlum tam iki tane kazmalık toplamışız var ya.
İyi mi?
İyi tabii ki. Al Ozi.
Evet, kazman kırılacak evet. Bu kadardı, bu kadardı yani.
Bu kadar.
Altın bulsak mı acaba?
Şu an ona bakıyorum.
<laughs> O kadar kazıyorsun hemen gidiyor ya.
Ama çok hızlı kazıyor bu arada. Bir dakika, sana cobblestone vardı bir ton.
Hızlıca.
Onlar ne oldu?
altmış dört tane var.
Abi biz niye onunla yapmıyoruz? Ya elinde...
Ben sana söylüyorum ya hep altmış dört tane var diye.
Tamam da elinde... Aa!
Ha, taş kazma yapabiliriz, aklıma geldi.
O zaman bu... O zaman bu demin bizim kazdığımız yer abi. Biz aynı yere geri geldik.
Niye ya ki?
<laughs> Ne bileyim amına koyayım. Ananı sikeyim.
Ne oldu?
Şurayı kazdım, aşağı düşüyordum. Az bak buranın altına ne olduğuna.
Bakayım. Kazma var. <laughs>
<laughs> Sen iğrenç bir insansın.
Niye?
Gerçekten kazma var zannettim.
<laughs>
Oh be, sonunda insan yolları. İnsan yolu dedim de. Ar arkamızdan kovalıyor altıncı orospular.
Altıncı orospu mu? Geliyor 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 Emir abi arkanda.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Hayır. Hayır.
Ne oluyor ne oluyor ne oluyor?
Yarım kalbim var. Yarım kalbim var. Yarım kalbim var. Yarım yarım yarım. Bakayım belki köylü spamlanmıştır. Bendeki de umut işte.
Tamam, evi bitirdim.
Hayırlı uğurlu olsun paşam.
Eyvallah Emir abi. Çok güzel oldu. Görünce de şaşıracaksın.
Evet. Şu an M T V Cribs e, H kanalındaki videonun ikinci versiyonu parodisi abi. Hadi. Ben kamerayım, sen kameraları oynayacaksın.
Tamam. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün evimi göstereceğim. Buyurun gel kameraman. Utanma gel. Tavana bak. Bunları cehennemden getirdim.
Cehennem mi?
Ve cehennem.
Cehennem. Devam et.
Hadi salona geçelim. Bakın salonun tasarımı ne güzel. Tavan tasarımı için on yıl uğraştım. Şuradaki malzemeler de cehennemden geldi, yatak odasındaki. Bunların hepsi çok sıcak yerlerden geldi. Bu tabloları da koyunlardan kestiğim yünlerden yaptım. Burada küçük bir buzdolabı var. Burada yemeklerimi koyuyorum. Düzenlemedim ama düzenleyeceğim.
O siktir, çok tatlı olmadı mı gerçek meşaleyle?
Evet.
E, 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 bilerek yaptım ya.
Bilerek mi yaptın?
E, hı hı.
Orayı niye kırdın?
Burada ruh kumu koydum abi böyle. Atmosfer.
Koşarak mı gidelim yoksa yürüyelim?
Yürüyelim, şey koşalım.
Bence de. Ejderhayı ilk gördüğünde ne yapacaksın?
Bilek'teki eşek gibi onun koyacağım. Göze at bakayım, doğru yerde miyiz?
Atıyorum. Hangi tık yapacağım?
Tamam. Hı hı, o tarafa doğru devam et.
Şuraya gidiyor.
Kırılma. Heh, tamam. Deneyelim. Bir dakika.
Burası mıymış?
Aynen abi.
Ha, burada mıymış yani?
Hı hı, aşağı doğru kazacağız şimdi. Abi geldik.
Hani?
Atla buraya, atla.
Nerede?
Ne nerede? Burası işte.
Burası mı End?
Hayır <laughs> manyak. Portalın olduğu yer burası.
Bu, buranın adı ne böyle? Bina var burada.
Burası Stronghold abi.
Burada kitaplıklar var evet.
Evet, bu kitapların hepsini alalım abi. Onları hemen kırmam lazım.
Hangisi?
Bunu.
Ha şey bu.
Hı?
Açılacak değil mi bu şimdi?
Sonuncuyu koy abicim.
Ben koydum.
Bitti mi? Gel yanıma.
Evet.
Al bunu sen koy.
Tamam. Çok önemli bir görev. Oo açıldı.
Hazır mısın?
Emre abi ne yaptın? Sen niye gelmedin?
Dur, e, lavları kapattım, geliyorum.
Emre abi beni yalnız bırakma.
Seni hiç yalnız bırakın.
Cem ha geldin. Emre abi sence o ejderhayı kesebilir miyiz ki?
O ejderhanın amına bile koyarız.
Gerçekten mi?
Tabii ki.
Bu, bu biz niye böyle bir kutudayız?
Safe abi burası.
Hala nerede?
Çok sorgulama bence. Sen ölmemeye çalış şu an.
Bu, bu kristaller can veriyor değil mi?
Evet, onun şeyin canını fulluyor onlar.
Kırdım.
Ben de patlattım bir tane.
Ben bir tane daha kırdım.
Helal. Kaç tane kaldı ki acaba?
Oo, bu ejderha çok korkunç. Şu an öldürüyor musun onu?
Ha, vuruyorum.
Bütün hepsi bitti değil mi?
Az siktir. üç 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 canım var.
Kulenin.
üç canım var. iki canım var.
Kaç, kaç.
Kaçtım kaçtım kaçtım. Arkamda mı o?
Şimdi ben vuracağım ona biraz. Of, fena vuruyor bu.
Hı hı. Adam ejderha amına koyayım.
Bu ne biçim ejderha ya? Öl geber, öl geber.
Şimdi canı çok azaldığı için sürekli hareket edip gelecek. Normalde olsa daha çok bekliyor da. Nerede bu lavuk? Ozan, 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 Ozan.
Bana niye vuruyor bu ya?
Suya gel, suya. Fulle canını. Gelecek şimdi ejderha.
Neresine vuruyorsun?
Böyle kafasına, boynuna doğru. Kaçma. Hadi.
Hadi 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 hadi.
Orospu çocuğu ya. Bir tur daha bekle.
Uçurdu. Aa, yarım kalbim kaldı.
Ee, Ozan.
Efendim.
Saldır abi.
Saldırıyorum. Uçtum.
Yumrukladım. Amına kodum çocuğu. <laughs> Yumrukla.
Öldü mü? <laughs> Vallahi yumrukla mı öldürdün?
Yemin ederim yumrukla öldürdüm.
Aa, yumurta.
Nereye ışınlandı? Aa. Dur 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 dur.
Ne? Onu alacağız mı?
Dur deneyeceğim.
Nasıl alınıyor bu?
İşte böyle amına.
Oo.
Sen de al bunu.
Yeni nesil alayım.
Şeyi kazan. Başarımı.
Oo.